Yeğenim gezdiriyordu. Ya bize haber verdiler, biz geldik, çocuğum hastanede. Bu. Yavrum canım değil.
Ay geçmiş olsun ya. Ay öyle sen de kızım da gel.
Ay, ay onu ben
Aman aman ablam, Allah göstersin.
Yok abi.
Evet, köpek benim.
Köpek altı yüz elli dört abi.
Hadi.
Şuradan oğluna ulaşsın ya. Nerede? Al al.
Babasının kimliğini vereyim abi, oradan oğluna ulaşabiliyor muyum?
Merhaba. Ee, ya şey çok özür dilerim. Bak yemin ederim çok özür
Şimdi beyefendi çok özür diliyorsunuz da köpek boştu.
Ya ölse köpeğim ne yapacağız? Geri gelecek.
Sizi de ısırabilirdi yani.
Bak çok özür dilerim. Yemin ederim.
Ben ona bebeğim gibi bakıyorum.
Bak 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 lütfen. Bahçeye beş dakika gelsen orada yedi tane yavru bakıyor.
Haydar senin mi ya?
Evet abi.
Ya Haydar, ya Allah'ınızı kitabınızı severseniz ya.
Bak ben çok, çok özür dilerim. Çocuk kaçırmış elinden. Çok özür dilerim.
Ama tasması bile yok. Tasma falan yoktu yani. Kaçırma değil yanımızdan atladı gitti.
Abi onların ağızlığı var. Ağızlık yasak zaten o köpeklere. Yani beni de ısırabilir.
Tamam hayat.
Bak hayvancağız ısırmış.
Bak çocuğu da ısırdı Haydar. Yeğenim de
Bakın ben burada
Çocuk da hastanede.
hastanede.
bankamatikte işlem yapıyordu. Boştu köpek.
Zekai. Bak.
Ya Haydar gözünü seveyim ya.
Bak hiç bak hiç benim irademde değildi ve ben bunu halletmek zorundayım.
Sen şey açsana.
Bu geceyi kapatalım rica ediyorum Zekai.
A dört kalem getir, bir tutanak yapalım.
Ya çok özür dilerim.
Esra Hanım ara. Açtınız mı?
Hiç irademde
Ya bu kadın vallahi şu
Hayır, Erdilek değil.
bak
Hayvanı ben de seviyorum.
çok çok ihmalim dışında çok özür dilerim bak.
Ben de köpek. Ya.
Ne yapabilirim? Şimdi ne yapmak istiyorsun? Yok ne yap ne yapmak istiyorsun?
Şikayetçi olunabilir mesela abi.
Olur.
Yani şikayetçi olunabilir. Bugün herkes ısırabilir o köpeği.